Hoş geldiniz arkadaşlar. Olasılık konu anlatımı yapıyoruz. Arkadaşlar her konunun soru çözümü var. Ben burada koyduğum sorular bu konunun soru çözümü değil. Bunlar alt başlıkların pekiştirici soruları. Arkadaşlar dedim ki ya kanalı zaten izleyen 3-5 kişi var. Ben bu çocuklara nasıl faydalı olabilirim? Dedim ki konu başlıklarını yaz. Altına pekiştirici örnekler koy. Çocuklar soru çözemiyor zaten. Eksiklikleri bu. Yani bu ezber yapılacak bir konu değil. Matematik ezber yapılacak bir ders de değil. Dedim ki biz bu mantığın işini bu çocuklara aktaralım. Başka türlü olacak şey değil. Püf noktalara değineceğim. Başlıyorum şimdi. Başlıyoruz alt başlıklar ile. Bakın arkadaşlar olasılıkta bizi ne karşılıyor? Birleşim olayı. Arkadaşlar bak. Birleşim olayında seni ne bekliyor biliyor musun? Veya. Veya kelimesini gördüğün zaman bu konunun birleşim olayı olup olmayacağını anlayabilmen lazım. Tamam mı? Veya görürsen bil ki büyük ihtimalle bu birleşim olayıdır. Başka bir şey olamaz. Geldim. Bak ne diyor soruda bize? Birleşim olayında diyor ki A birleşim B'yi sen şu şekilde yazabilirsin diyor. A ile B'yi topla. Sonra topladığın dursun. Sonra diyor ki topladığından diyor A kesişim B'yi çıkart diyor. Tamam mı? Burası A kesişim B. Bu niye böyle yazılmış? Tamam. Şimdi bak gel soruda daha iyi anlayacaksın neden demek istediğimi, ne demek istediğimi. Diyor ki bir okulda 100 öğrenciden 40'ı futbol oynuyor, 30'u basketbol oynuyor ve onu her iki sporda o yapmaktaymış. Soruyu bak baştan sona oku. Diyor ki rastgele seçilen bir öğrencinin futbol veya basketbol oynama olasılığı nedir? Şimdi arkadaş ben sana ne dedim? Veya'yı gördüğün an birleşim olayına bir yokla, bir git bakalım. Bir git bakalım. Şimdi soruyu çözüyoruz. 100 öğrenci var arkadaşım. Bizim toplam kaç öğrencimiz varmış? 100. Sen bu 100'ü yazacaksın. Sonra diyeceksin 40 tanesi futbol oynuyor. Tamam. 30 basket oynuyor. Tamam hocam bu da verilmiş. Bak diyor ki 10 tanesi de diyor her iki sporda yapmakta. O zaman 10 tanesi de bunların her ikisinde yapmakta değil mi? Topladım yani. Bunların her ikisinde yapmakta 10 tanesi. Tamam. Bak olay bitti arkadaş. Olay bitti. Şimdi geldim. Yukarıdaki verilen formülden yapalım. A birleşim B dedik. Buradaki A'yı biz silelim. Futbol olduğu için F yapalım. Fark etmez, aynı şey A yerine F yazarak devam edecek. F artı B eksi F kesişim B. Şimdi arkadaşım bak. Futbolcu seçme olasılığın kaç? 100 kişiden 40. Yani ne? 40 bölü 100. Bak tak diye yaz. Sonra basket oynayan kişi sayısı. Basket oynayan kişi sayısını bu 100 öğrenciden seçme olasılığın kaç? 30 bölü 100.
Arkadaşım bunların kesişimi zaten ne? 10. Aynı mantık 10 bölü 100. Bunları toplayacağız. Bunu çıkartacağız. Bitti. Bak paydaların hepsi aynı mı? Aynı. O zaman aşağıya 100 yaz. Tedirgin olma. Yukarıları topla çıkar ne varsa. 30, 40 daha 70, 10 daha ama 80 değil çıkartıyorsun onu. Ne oldu? 60. Yani %60'ı şöyle nerede yapalım? Şurada yazalım. %60'ı neymiş arkadaşlar? Futbol veya basketbol oynama olasılığı. Sen bunları çekme olasılığı %60. Soruda 0,6'yı da görebilirsin. Fark etmez, aynı şeyler, tamam. Peki hocam başka bir yolu var mı bunun? Arkadaşlar bu birinci oldu. Şimdi siliyorum ve ikinci yolu göstereceğim. Bak gel. Bunun en mantıklı kısmı da arkadaşlar şema çizmek. Neden şema çizmek? Şimdi bak daha basit anlayacaksın ne demek istediğimi. Şimdi arkadaş şu futbol oynayan kişi sayısı olsun. Bu basket olsun. Futbolu çizdim. Bunu çizdim. Değil mi? Bir de bunların evrenseli var. Tamam, bir de evrensel çizdim. Basit. Kümelerin başında öğrendiğimiz konu bu. Tamam mı? Geldim. Bak şimdi. Futbol oynayan kaç kişi varmış arkadaşlar? 40. O zaman sen buraya 40 yazmayacaksın. 40'ı burada yazdığın an elenirsin. Neden biliyor musun? Çünkü burada diyorum ya soruyu başta sona oku diyor. Bak 10'u her iki sporda yapmaktaymış. Arkadaş 10 tanesi her iki sporda yapıyorsa sen bunların kesişim olduğu yer 10 yazacaksın. Tamam bak yazdın artık onu. Sonra sana ne diyor? 40'ı futbol oynuyor diyor. Arkadaşlar burada 10 tane varsa geriye ne kalır şu bölgeye? 30. Bitti. Mantık bak anlaşıldı. Çünkü 40 zaten futbol oynuyor. Bitti. Bu kadar basit. Şimdi geldim devamına. Bak devamına geldim. Şimdi arkadaşlar 30 basketbol oynamıyor mu? 10 tanesi burada var bak. 10 tanesi burada var. Geriye kaç kalıyor? 20 kalıyor. Tamam. Bitti. Bak ne? Bunların hepsini topladığım zaman sonuca ulaşıyorum. Topla bunların hepsini. 30'u topladım. 10 daha 40. 20 daha 60. 60 tane istenilen olasılık. Bir de ne var? 60 bölü 100 yapman lazım ki olasılığa ulaşabil. 60 bölü 100 %60. Az önce bulduğumuz şıkka gidiyoruz. Peki hocam soru bize farklılaştırmış olsaydı. Bakın arkadaşlar sorunun her şeyiyle oynuyorum. Gelebilecek her şeyi kısaltmaya ve bitirmeye çalışıyorum. Bak soru sana demiş olsaydı ki güzel kardeşim.
Futbol veya basketbol oynamayan, şu oynamayan olsun. Oynamayan kişi olasılığı, kişi seçme olasılığı deseydi, tamam mı? Ne yapacaktım biliyor musun? Bak Venn şemamız zaten çizili değil mi? Bitti. Burada kaç kişi var dedik? Topladık 60 kişi var. Geriye kaç kişi kalıyor kardeşim? Şu boş, şu bak şu boş kısma, burayı da ben şurada senin için gör diye maviyle çizeyim. Şu boş kısma, bunların olmadığı yere, şuraya kaç kişi kalıyor? 60. Burada var zaten 60 kişi. 100'e tamamlayabilmem için geriye ne kadar eklemem lazım? 40. Yani bu kısma kaç kişi kalıyor arkadaş? 40 tane kişi kalıyor. Oynamayan kişiyi bulma olasılığı ne oluyor? 40 bölü 100 oluyor arkadaşım. Bu da %40 oluyor. İstersen buldun 60'tan 100'ü çıkar. De ki direkt %40 aynı şey. Tamam. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hızımı kesme. Geldim. Kesişim olayı bak. Arkadaşlar. Kesişim olayında V. Bak. V'yi duyduysan arkadaşım. Bu kesişim olayı. Başka bir şey olamaz, tamam. V diyorsa kesişim bitti. Şimdi bak kesişim olayını anlatıyorum. Diyor ki sana aynı anda gerçekleşme olasılığı. Bunlar aynı anda gerçekleşecek. Yani nasıl biliyor musun? Ben merdivenden çıkıyorken şu adamın merdivenden inme olasılığı ya da ben merdiven çıkıyorken şu kadar adamın inme olasılığı. Bunlar aynı olaylar. Hani aynı anda gerçekleşiyorsa sen bunu alacaksın. Bu verdiğim misal bir örnek. Olasılıktan farklı ama mantığı oturtturma aynı. Önemli olan mantığı oturtturmak. Geri kalan soruları takır takır çözersin. Geldim bak soruya. Soru bize ne diyor? Şuradan bir yeşilimizi seçelim. Bir zar ve bir madeni para havaya atılıyor. Arkadaşlar bakın bunlar havaya atılmış. Tamam mı? Havadalar şu an, öyle düşün. Şu an gözünde canlandır, bunlar havada. Soruyu okuyorsun bak. Zarda çift sayı ve madeni parada yazı gelme olasılığı nedir? Daha para ve zar havada. Şimdi düşünüyorsun, soruyu çözüyorsun. Zarda çift sayı neler var? 2 var, 4 var, 6 var. Madeni parada yazı ne var? Yazı var. Bitti. Şimdi arkadaşlar daha düşünme bak. Para ve zar havada. Tamam, daha şu zar olsun. Tamam. Şu da para olsun. Şu an havada dönüyor. Tamam. Şu an havada dönüyor bunlar. Şurada 1 lira yazalım da olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar havada daha düşmedi. Aşağı doğru yer çekimine doğru düşüyorlar.
Bunlar da sorunun istenilen 2, 4, 6 ve yazı gelme olasılığı. Bak arkadaşlar bunlar kesişim. Bunların bir durumu yok. Bunlar V ile açıklanıyor. Bak burada bir V var. Tamam mı? Bunları bulacağız şimdi. 2, 4, 6. Bir zarda çift gelme olasılığı nedir arkadaşlar? 1 bölü 3. 1 bölü 2'dir. Pardon, 1 bölü 3 nereden geldi ya? 1 bölü 2'dir. Neden 1 bölü 2'dir biliyor musun? Şimdi 2, 4, 6 gelecek değil mi? Kaç tane durum var? İstenilen durumda 3 durum var. Zarda kaç tane sayı var? 6 tane. 3 bölü 6 zarda çift sayı gelme olasılığı. Sadeleştirdim. 1 bölü 2. Geldim. Madeni parada yazı gelme olasılığı. Arkadaşlar madeni parada bir tura var. Bir de yazı var. Tamam. Yazı gelme olasılığı 1 bölü 2. Bitti. Bak şimdi arkadaşım geldim. Şimdi soru bize ne diyor? Bir zar ve bir madeni para havaya atılıyor. Zarda çift sayı ve madeni parada yazı gelme olasılığı kaçtır? Nedir? Şimdi arkadaşlar biz zarda 1 bölü 2 bulmadık. Parada da 1 bölü 2 bulduk. Eğer soru sana V diyorsa kardeşim bunları çarpacaksın. Bak sakın bunları toplama. Bak sakın bunları toplama. Neden? Neden toplamamam gerektiğini anlatacağım. Şunu bir yapalım. Cevap ne geldi? 1 bölü 4. 1 bölü 4 de yüzde kaçtır arkadaşlar? 25'tir. Yani zarda çift sayı ve madeni parada yazı gelme olasılığı kaçmış arkadaşlar? %25. Yani 1 bölü 4. Şimdi neden toplamaman gerektiğini sana biraz şöyle anlatayım. Arkadaşlar şimdi burada bir olasılık var değil mi? Ne demiş sana? Zarda çift sayı, madeni parada yazı. Şimdi bunların her ikisi de atıldığında bunların her ikisinin de gelme ihtimali bir ihtimal. Kesin bir şey yok. Değil mi? Kesin bir şey olabilir mi? Zarın çift, madeni paranın da yazı gelme olasılığı. Yani %100 bunlar bir tanesi çift, bir tanesi de net yazı gelecek dediğin %100 böyle bir şey var mı, durum var mı? Yok bak. Olma ihtimali var ama %100 olma ihtimali yok. Yani şimdi neden yok diyorum biliyor musun arkadaşlar? Olasılıkta 0 böyle bir ihtimalin olmadığı, böyle hiçbir bir durumun olmadığı, olasılığın olmadığı anlamına geliyorken bir de o durumun %100 gerçekleşeceği, olacağı anlamına gelir. Sana mesela 1 diyorsa olasılık, bu senin %100'lük anlamına gelir. Ama biz %25 bulduk. Yani ihtimal %25. %100 değil. Böyle bir olasılığın %100 olma ihtimali var mı? Yok. Şimdi geldim. Sebebini de açıklıyorum. Biz zarı ne bulduk? 1 bölü 2 bulduk. Parayı ne bulduk? 1 bölü 2 bulduk. Eğer sen bunları toplarsan ne gelecek? 1 gelecek. 1 gelirse bu ihtimalin net olmasını, İstediğin anlamına gelir. Bu böyle bir ihtimal sence net kesinlikle olur diye düşündüğün var mı? Böyle bir fikrin vesairen var mı? Yok. Olamaz. Çünkü zarda çift sayı madeni parda yazı gelme olasılığı diyor. Yani böyle bir şey olma ihtimali, yani dene istiyorsan %100 şeyine ulaşamazsın. O yüzden de gidip sakınlıkla kesinlikle toplama. Yani mantığa bile aykırı şu toplama işlemi yapmak. Tamam. Devam edelim. <clears throat> Geldim ayrık olaya. Arkadaşlar ben bu ayrık olayı beğeniyorum. Hemen hemen birleşim olayına bir tık benziyor ama aralarındaki fark şu. Bak, aralarındaki fark şu. Bu olaylar ayrık kardeşim. Bunların birbirleriyle alakalı bir durumu yok. Yani bak ne diyor? Aynı anda gerçekleşmeyen olaylar. Yani bunların birbirleriyle alakalı bir durumu yok. Bak geldim soruya. Bir zar atılıyor. Atılan zarın 3 gelme veya 5 gelme olasılığı. Bak veya diyeceksin ki hocam sen bize veya dedin. Veya dediğinde birleşim olayına git dedin. Birleşim olayına git demiştin. Şimdi biz buna göre mi çözeceğiz? Buna göre çözersek doğru yapar mıyız? Doğru yaparsın. Bak hiç tedirgin olma. Neden biliyor musun? İki yönden de çözeceğim. Bir birleşime götüreceğim seni. Bir de ayrıktan çözeceğiz. İkisi de aynı bak. İstersen birleşime oturttur. Ayrık sorularını da birleşimden çöz. Bak hiç fark etmeyecek senin için. Bak gel ayrıktan çözüyorum, dinle. Şimdi arkadaşlar bir tane zar var bak. Bir tane zar havada şu an. Tam attın zarı. Zar daha yere düşmedi kardeşim. Sakın yere düşürme. Zar şu an havada süzülüyor. Tamam, şöyle havada süzülen bir zar var. Daha yere düşmedi bu zar. Atılan zarın 3 gelme. Bak zar atılacak arkadaşım, 3 gelecek. Veya diyor 5 gelmesi. Şimdi havada bir tane zar var. Doğru mu? Doğru. Havada bir tane zar varsa 3 gelme ihtimali kaç arkadaşım? Bak 3 gelme ihtimali kaç? Basit ya. 3 gelme ihtimali kaç? 1 bölü 6. Veya diyor bak 5 gelme ihtimali kaç? 1 bölü 6. Bak bunlar bir 3 gelme ihtimali var. Bir de 5 gelme ihtimali var. Doğru mu? Doğru. 1 bölü 6 ile 1 bölü 6'yı toplayacaksın. Çünkü bu 3 gelme ihtimali veya diyor ya sana. Ya da 5 gelme ihtimali. Bunları topladın. 2 bölü 6. Bu da nedir? 1 bölü 3. Şimdi şu şekilde de çözebilirsin. Kalemimizi kırmızı yapalım. Dersin ki hocam ya bir tane zar olduğu için 3 gelme ihtimali de var. 5 gelme ihtimali de var. Şimdi zarda 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Bir tane zar olduğu için 3 gelme ihtimali veya 5 gelme ihtimalinden zaten kaç durum var? 2 tane durumun var. 2 durumu direkt yazsam da toplam zarda kaç tane sayı var? 6. 6 tane ihtimal var. Toplama ihtimali aşağıya yazsam 2 bölü 6 yapsam buradan da 1 bölü 3 bulsam da olur mu? Olur. Bak bu yolda doğru yol. Bu da olur. Sıkıntı yok, tamam. İstediğin yolundan çözebilirsin. Ben sadece bir tane zar olduğunu sana vurgulamak istiyorum. Başka bir şey yok. Şimdi geldim birleşim olayına bak. Asıl olayların koptuğu, öğrencinin burada çırpındığı durum bu. Atılan zarın 3 gelme veya 5 gelme olasılığı. Arkadaşlar şimdi şöyle düşüneceğiz. Şimdi dedik ya A birleşim B'yi biz A artı B eksi A kesişim B diye yazmıştık. Şimdi arkadaşlar buradaki A'mız 3 gelme olsun. Buradaki B'miz de 5 gelme olsun. Tamam mı? Bunların birleşimi değil mi? Şimdi A'mız 3 gelme olayıydı. Zardan 3 gelme olayı ne? Bak 1 bölü 6 bulduk. 1 bölü 6. Peki B'miz neydi? 5'ti. 5 gelme ihtimalini 1 bölü 6 bulduk. Artı 1 bölü 6. Hocam şimdi yanlış yaptın diyorsun. Burada daha kesişim çıkacak. Bunlar çıkacak. Sen bize 2 bölü 6'yı yapıştırdın burada. 1 bölü 3'ü buldun. Burada ne yapacaksın? Bak şimdi burada güzel yere değiniyorsun aslında ama ben sana şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bunların kesişimleri 0. Neden biliyor musun? Hocam soruya göre şekil aldın ya. 0 olması imkansız ya. Bak neden 0 biliyor musun? Arkadaşlar A'ya biz 3 gelme olasılığı dedik değil mi? Havada zar atıldı, bir tane zar havada şu an. Bu zar düşecek. 3 gelme olasılığı kaç? 1 bölü 6. Bu zar artık düşmedi mi kardeşim? Düştü. Bir tane zar atıldı havaya. 2 tane atılmadı ki. Bir tane atıldı. Düşme olasılığı 1 bölü 6. 5 gelme olasılığı şu an kaç? Zar yerde. 1 bölü 6'lık olasılığı görüyoruz şu an. Diyelim ki 3 geldi. 1 bölü 6'lık olasılığı gördük. 5 gelme olasılığı var mı şu an? Yok. O da ne? 0 bölü 6. Ne geldi? 0 geldi. Yani sana soru şunu söylüyor. Arkadaşlar 3 ile 5 bir tane zar olduğunda kesişimleri sıfırdır. Tamam. Çünkü bir tane zar var. 3 gelirse 5 gelemez. 5 gelirse 3 gelemez. O yüzden sıfırdır. Tamam. Devam ediyorum. Bunları topladık. 2 bölü 6. Ne geldi? 1 bölü 3.
Yani arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. İster ayrık kullan, ister birleşim kullan, istersen şurada kırmızıyla çözdüğümüz olayı kullan. Sen eğer burada okuduğun soruyu algılayabiliyorsan hangi yöntemi kullandığınla çok da alakalı bir durum yok. Tamam. Devam ediyorum. Geldim koşullu olasılığa. Arkadaşlar koşullu olasılık, bak, bir olayın gerçekleşmesi bir başka olayın gerçekleşmesine bağlıysa koşullu olasılık kullanılır. Yani mesela ben sana şunu söyleyeyim. İnekten sütü sağarsan sütten peynir yapabilirsin. Ya da sütten yoğurt yapabilirsin, değil mi? Sütten yoğurt yapabilirsin. Yani sen önce bir inekten sütü sağma olayını hesapla. O koşula bağlı olduğu için yoğurt yapabilirsin. Bak arkadaşlar, olasılıkla alakalı örnekler vermiyorum. Sadece sana bunun temelini oturtacak hayattaki hileleri gösteriyorum. Bitti. Yoksa zaten sorudan anlaşılan bir durum yok. Bak geldik soruya şimdi. Geldim. Bir kutuda 5 kırmızı 4 yeşil bilye vardır. İlk çekilen bilyenin kırmızı olması koşuluyla ikinci bilyenin yeşil olma olasılığı kaçtır? Bak. Hadi al başına belayı hadi. Hadi örnek vermediğimizi düşün, nasıl olacak? Ya. Bir kutuda 5 kırmızı var. 5 kırmızıyı yazdın güzel kardeşim. Bak hiç tedirgin olma. Bunları bu şekilde yazarak öğreneceksin. 4 yeşil varmış. 4 yeşil de yazdın. Diyor ki sana ilk çekilen bilyenin kırmızı olması koşuluyla ikinci bilyenin yeşil olması. Arkadaşlar kaç tane çekim yapılacak buradan? 2 tane çekim yapılacak. Tamam. Şimdi ilk çekilen bilyenin kırmızı olması koşuluyla demiş. Bak sana bu koşulu sunmuş. Yani bu koşul var. Bu koşul net olsun. Tamam mı? Olması koşuluyla ilk çekilen bilyenin kırmızı olması koşuluyla arkadaşlar buraya sen bir tane kırmızı bilyeyi net yazmadın mı? Yazdın. Artık kutuda kaç tane bilye var? 4 tane kırmızı. Şu kırmızının K'si arkadaşlar 4 aynı. Bir de ne var? 4 tane yeşil var. Neden? Çünkü arkadaşlar sen buraya bir tane kırmızı bilye yazdın zaten. Artık elinde 5 tane kırmızı bilye yok. O kutuda artık 5 kırmızı bilye yok. Artık 4 kırmızı 4 yeşil bilye var. Sonra ne diyor bak, ikinci bilyenin yeşil olma olasılığı. Arkadaşlar yeşil olma olasılığı Kaç? 4 tane yeşil var. Kutuda 8 tane bilye var. Yani 4 bölü 8. Bitti olasılık arkadaşlar. Zaten buna sen kırmızı dediğin zaman 1'i zaten yapıştırdın. Yani 1 bölü 1'i direkt yapıştırdın. O zaten kırmızı. O net olacağı için onu zaten ben oraya koydum. Ama neden koydum? Bak ilk çekilen bilyenin kırmızı olması koşuluyla. O zaten oraya kendisi soru koymuş. İkinci bilyenin yeşil olma olasılığı. Yani 4 bölü 8. Ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 2 geldi. Peki niye bize böyle basit bir soru sordu diye düşünüyorsun? Arkadaşlar aslında soru basit değil. Sen soruya şunu yapabilirsin mesela. Hocam kırmızıyı buraya koymuş. Tamam mı? Bak buraya kırmızıyı koymuş dersin. Tamam kırmızıyı yazdım buraya. Sonra gidersin kardeşim buradan dalgınlığına gelir. Buradaki 5'i 4 yapmazsın. Toplarsın 5 ile 4'ü. Dersin ki 4 bölü 9 dersin. Tamam, yeşil bilye çekme olasılığı 4 bölü 9 olur. Gidersin şıkka da ÖSYM veya neyse artık çok reklam olmasın diye söylemiyorum. 4 bölü 9'u koyar gidersin işaretlersin. A dersin işte burada dersin işaretlersin. Tak sonra gider tamam. Geldiğim bağımsız olaylar. Bir olayın gerçekleşmesi diğerini etkilemiyorsa bağımsızdır. Arkadaşlar diyor ki sana bir olay gerçekleşiyor ama diğeri bundan etkilenmeyecek. Yani ne diyeyim sana? Denizin altındaki balıklar yüzüyor kardeşim, yağmur yağıyor. Ya bu adam bundan etkilenmiyor ki. Zaten bilmem kaç metre aşağıda. Yani suya yağmur ya da suya bir şey ekleniyor mu eklenmiyor mu farkında bile değil. Tamam mı? Buna takıl. Kalkıp da şey ya da şey şöyle düşün. Hadi diyeceksin ki yorumlarda şimdi gelecek. Hocam yağmur yağınca etkileniyorlar. Suyun pH falan azalıyor falan diyecekler. Bir olayın gerçekleşmesi diğerini etkilemiyorsa arkadaşlar denizin dibindeki balık ile dışarıdaki filin herhangi bir canlının bir etkisi var mı? Yok. Tamam. Arkadaşlar örneklerim demiş olduğum gibi çok takılmayın. Örnekler sadece olay anlatmak için. Geldik sorular var zaten. Ben özellikle bu başlıklara o özel soruları kendim yazdım, hazırladım. Geldim bak örnek. Soruyu oku, soru çok rahat anlayacaksın. Bir zar ve madeni para aynı anda atılıyor. Zarın altı gelmesiyle paranın yazı gelmesi olasılığı kaçtır? Arkadaşlar aynı soruyu sanki çözdük diyeceksin. Evet. Aynı soruyu çözdük. Şimdi arkadaşlar bir zar ve bir madeni para aynı anda havaya atıldı. Bunlar birbirlerinden bağımsız olaylar. Madeni para yazı gelince zarda illa da çift sayılar gelecek diye bir şey yok ki. Madeni para tura gelince bir zarda da tek sayılar veya zarda da bir gelme olasılığı falan diye bir şey yok. Bunlar birbirlerinden farklı olaylar, tamam. Bunu anlatmak için bu soruları oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bir zar ve bir madeni para aynen havaya atılıyor.
Zarın 6 gelmesi. Arkadaşlar zarın 6 gelmesi 1 bölü 6. Paranın yazı gelmesi 1 bölü 2. Bunların gelmesinin olasılığı, istenilen olasılık 1 bölü 12. Artık 1 bölü 12 bu şekilde kalıyor. Yüzdeliğe çevirmiyoruz. Tamam. Geldim bağımlı olaylara arkadaşlar bakın. Bir olayın gerçekleşmesi diğerini etkiliyorsa bağımlıdır. Hadi örnek vermeyelim. Bu soruyu da örneksiz çözelim. Bak geldik, soru güzel. Bak ne diyor örnekte? Bir torbada 6 beyaz 8 siyah bilye bulunmaktadır. Art arda çekilen 2 bilyenin ilkinin beyaz. Şuraya bir şey yapalım. Farklı renkli yapalım. Şunu yapalım. İlkinin beyaz, ikincisinin siyah olma olasılığını bulunuz. Şimdi arkadaşlar 6 beyaz, 8 siyah var. Tamam, ayrı yerlere yazalım. Şu siyahı bile niye yere yazıyoruz? Siyah. Beyaz siyah koydum ki Beşiktaşlı olduğumda anlaşılsın. Neyse, konuyla ne alakası var diyeceksiniz. <laughs> Soruya dönelim. Bir torbada 6 beyaz 8 siyah bilye bulunmaktadır. Arkadaşlar yazdık. Art arda çekilen iki bilyenin ilkinin beyaz, ilki beyaz olacak arkadaşlar. Tamam mı? 1 bölü 1 bölü değil. 6 tane beyaz varsa 6 bölü, bak 6 ile 8 topladım. Torbada şu an kaç bilye var? 14. Yani ilk bilyenin beyaz olma olasılığı 6 bölü 4 çarpı ikincisinin siyah olma olasılığı. Arkadaşlar siyah ne? 8. 8 bölü 14 dersen burada eleniriz. Niye peki? Hocam soru sana arda arda çekilen diyor. Arda arda çekiliyorsa kutu artık o torbada bilye yazılacak. Arda arda çek. Bir tanesini çektin, bir tane daha çektin hemen. Şimdi sen burada beyazı çektiğini varsaydık. Bir tane bilye gitmedim buradan gitti. Artık elimizde 6 tane beyaz yok. Kaç tane var beyaz? 5 tane beyaz var. Tamam. 5 ile 8 topladığım zaman 13 yapar. Bitti. Tamam. Bulduk. Bu beyaz. Bu da siyah gelme olasılığı. Soruyu şu an bitirdik. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Tak tak 7'ye 4. 6 kere 4 24. Böldüm. Kaç? 91 mi? 7 kere 3 21 91. Şıklarda neyi buluruz arkadaşlar? 24 bölü 24 bölü 91. Tamam. Arkadaşlar olasılık konu anlatımı ve soru çözümü olarak bitirdik. Ekstra soru çözümü gelecek. Merak etmeyin. Tamam. Ekstra soru çözümü gelecek. İncine cincine kadar olasılıkla oynayacağız. Ondan sonra konumuz binom. Bir sonraki derste görüşürüz. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.